on altı Pro Max bin altı yüz seksen beş dinar, yani bin beş yüz dinar bin dolar yapıyor. bin yüz kırk beş dolar yapıyor bu. Bu da yaklaşık, e, yüz yirmi sekiz gigabayt on altı Pro. Bu da dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen dolar arası yapıyor en uygunu. Ama bu mu desem, bu mu desem, bence bu. Çünkü kafa kafaya geliyor. iki yüz elli altı gigabaytla. Pek bir farkı yok. Bu da Plus'lar. Yani ne kadar ediyor? yüz yirmi sekiz bin iki yüz altmış dinar. bin beş yüz dinar bin dolar. Ona göre bölerseniz ortaya çıkar. Bu da aynı şekil. bin beş yüz dinar bin dolar yapıyor. bin yüz dinar bu. Yani hesaplamak lazım bunu. on beşler var. dokuz yüz otuz beş dinar. Herhalde yaklaşık ne kadar yapıyor? altı yüz dolar falan yapıyor. beş yüz altı yüz dolar arası. on dörtler var. Bu da beş yüz dolar yapıyor. Bu da bin yüz dolar falan yapıyor. MacBook Air M üç çipli. Bu da bin sekiz yüz dinar. on beş inçe. altı yüz yedi yüz dolar arası.